Sevgili dostlar, sevgili Nurbay Usta TV izleyicileri, yine bir Artvin, yine Şavşat ve yine yangın. Bugün yine Artvin'in Şavşat ilçesinde Tepeköy köyünde bir mahallede bir evimiz yine yandı. Hatıralar, anılar hepsi o evin içinde kaldı, o ateşlerde kaldı. Gönül isterdi ki olmasın, gönül isterdi ki bu veya benzeri yangınlar hiç olmasın. Evet, bir ev tarihiyle birlikte yine bitti, hatıralarıyla birlikte bitti. O evde belki de düğünler oldu. O evde belki de bayramlaşmalar oldu. Ama artık o ev yok. Evet, biz buradan Artvin'in Şavşat ilçesinde ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun herkese bu yangınlarla ilgili daha dikkatli olmamızı istiyorum. Ama dikkat, dikkat, dikkat. Bu arada da yetkililerimiz, etkililerimiz evleri yanan kişilere gerçekten o devletin sıcak ilgisini, o devletin sıcak kollarını her zaman açmaya devam ediyorlar. Nasıl oldu olay kısaca anlatacağım. Ondan sonra haberimize geçeceğiz. Olay bugün akşam saat 19.30 civarlarında Artvin'in Şavşat ilçesine bağlı Tepeköy köyünde Goşnigil mahallesinde meydana geldi. Ve mahalledeki yangının nasıl olduğunu şimdi haberimizde izliyoruz.
Artvin'in Şavşat ilçesinde iki katlı ahşap evde çıkan yangın itfaiye ekiplerince yaklaşık 2 saatte söndürüldü. Yangında ev kullanılmaz hale geldi. İlçeye bağlı Tepeköy köyünde Osman Algan'a ait iki katlı evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Evin bir bölümünden ateşleri fark eden ev sakinleri evde bulunan iki küçük çocuğu alarak kendilerini dışarı atarak yangından yara almadan kurtuldular. Yangını fark eden komşuları durumu Şavşat Jandarma Merkez Karakol Komutanlığı ekiplerine bildirmesi üzerine olay yerine itfaiye sevk edildi.
Geliyor alalım.
İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye evi saran alevlere müdahale etti. Yaklaşık 2 saat süren çalışmalar sonucu yangın söndürülürken iki katlı ev kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için çalışma başlatıldı.
Yangında evin diğer sakinleriyle birlikte son anda kurtulan ev sahibi Osman Algan yaşadıklarını anlatarak yangının çıktığı anda evde kızım ve küçük bebekler vardı. Bir anda onların yanıyoruz diye bağırmalarını duydum. İçeride körpe çocuklar vardı. Hemen onları dışarı çıkardılar. Sadece 2 kova su serpebildik. Alevler bir anda evin her tarafını sardı. Komşular hep geldiler ama hiçbir şey yapamadık. 2 katlı evimizin 2 katı da eşya doluydu. Hiçbir şeyimizi kurtaramadık. Yetkililerimizden yardım bekliyorum. Yaklaşık 400 bin lira zararım var. Sadece canımızı kurtardık, buna şükür, dedi.
Ya çocuklar içerideydi.
Evet.
Kızım vardı. Bursa'dan gelen bir kızım vardı. O içeriden fizalandı yeni yeruk diye.
Evet.
Öylece çocuklar girdiler içeriden, çocukları aldılar, körpe çocukları. Çıktık daha 2 bidon su sepildi. Öylece alavlandı, daha da kurtaramadık. Konu komşu töküldü ama hiçbir şey yapamadık.
Yani ev bütün eşya yandı.
Evet.
Şu anda tahmini zararınız ne kadar olur?
300-400 o arayı bulur.
300-400 bin TL olur diyorsunuz. Hiçbir eşya falan kurtulmadı.
Yok, hiçbir şey yok. Alt üst dolu diye eşya.
Yani bir anda parladı ve bir anda tutuştu.
Bir anda parladı gitti.
Öyle.
Yardımlarını beklerim.
Geliyor alalım.
Mahalle sakinlerinden köyün eski muhtarı Davut Karaaslan da bir anda ağlama ve bağırma sesi duydum. Dışarı çıktığımda evi alevler sarmıştı. Hemen koştuk geldik. Hiçbir müdahalede bulunamadık. Jandarmayı aradım, itfaiyeyi aradım. Hepsi geldiler. Ama yangının çıktığı yere normal bir araç yarım saate ancak gelir. Bu süre içerisinde komşumuzun evi ve bütün eşyaları tamamen yandı. Olay yerine jandarma ve itfaiye geldi. Ama ev kenarında bulunan ahır ve samanlık vardı. Onları sıçramasını önleyebildiler diye konuştu.
Gördün onu.
Valla benim yakın komşumdur. Evim de hemen o karşıda. Biz dumanı burada da gürültüyü görünce çoluk çocuk ağlaşma sesine geldik.
Ama hiçbir müdahalede bulunamadık. Daha da içeride giremedik. Tüm iki katında eşyası tamamen yandı yani.
İki katlı ev ve eşyayla yandı.
İki katta da aile oturuyordu yani tabii.
Yani iki katlı ev ve tüm eşya yandı.
İki katlı ev, tüm eşya, hiçbir şey kurtaramadık yani.
Ne yaptınız görünce?
Valla ben hemen itfaiye aradık, jandarmayı aradım ben. 156'yı aradım. Onlar da Şavşat'taki ekiplere bildirecek dediler falan işte. İtfaiye de geldi. Jandarma da geldi ama soğutma çalışmalarını yaptı itfaiye ancak. Başka çare yoktu çünkü tamamen yanmıştı iki katta. O yangının çıktığı anda geldik tüm komşularla beraber ama iki katlı ev tamamen yandı. Hiçbir eşeği de kurtaramadık.
Geliyor alalım.
Alo.
Alo.
Oğlum oralarda gezmek
Oğlum içeride belli olmaz.
Selçuk. Ya telefonu ver Osman Usta.
Geldi mi ya?
Geliyor alalım.
Alo.
Nurbay Usta TV olarak bölgenin sesi olmaya devam ediyoruz. Bölgeden bütün haberleri, bütün etkinlikleri izlemek için Nurbay Usta TV sizlere yeter. Nurbay Usta TV izlemek için hemen YouTube üzerinden abone olmanız yeterli. Dünya üzerinde en güçlü silah birbirine sevgi bağıyla bağlanan insan ruhudur. Bu ruhu içerisine taşıyan herkese sevgiler kadar sevgiler olsun. Yangınsız, felaketsiz güzel günler, güzel akşamlar dileğiyle. Hoşçakalın.